Bir sonbahar gecesinin ardından komşu gelmiş yanı başıma hüzün. Tarifi yok, anlamı yok, bilmediğim soruları. Sana karşı duygularım zaman zaman ağır basar. Kendime yenik düşmekten korkuyorum, beni anla. Senden başka bir şey istemiyorum ki, sadece sarıl boynuma. Uzunca cümleler kurma, hiç gerek yok. Ben bakıyorum aynama. Senden başka bir şey istemiyorum ki, sadece sarıl boynuma. Uzunca cümleler kurma, hiç gerek yok. Ben bakıyorum aynama.
Mustafa, sana bir şey söyleyeceğim. Annem araba aldı benim şu okul parasıyla. Kalan kısmı için de kredi çekti. Ama faizleri çok yüksek, yani biraz sıkıntılı günler bekliyor bizi.
Evet.
Artun Bey'in doğum gününde bir adamla tanıştım. Hatta ona sordum nasıl biri diye. Arkadaşıymış, güvenebilirsin dedi.
Ne konuda?
Adam bir mankenlik ajansının sahibi. Bana iş teklif etti.
Kabul etmeyi düşünmüyorsun ama değil mi?
Niye? Aksini arayıp kabul ettim. Niye öyle bakıyorsun? Sanki kötü bir şey yapıyorum.
Bunu yapmak istediğine emin misin? Hani mimarlığı düşünüyordun?
Ya profesyonel olarak düşünmüyorum ki. Sadece birkaç defileye çıkacağım. Hepsi o. Kazandığım parayla da krediyi kapatacağım.
Eksik olan parayı ben vereyim. E hani burstan biriktirdiğim para var biliyorsun.
Sen de bunu kabul etmeyeceğimi biliyorsun.
Ya orası bambaşka bir dünya. Şahsen podyuma falan çıkmanı istemem. Herkes sana bakacak.
Biraz kıskanıyor muyuz acaba?
Ya kıskançlık da var tabii de asıl mesele pek sana uygun bir çevre değil.
Bana güvenmiyor musun yoksa?
Ya güveniyorum tabii ki. Ben o çevreye güvenmiyorum.
Mustafa, ben kendimi biliyorum. Ve kendi kararlarımı kendim verebilirim müsaadenle. Ya bak sana söylüyorum. Çünkü aramızda gizli bir şey olmasını istemiyorum. Ha, evden gizleyeceğim, o ayrı. Bak tek amacım var. O da ailem için bir şeyler yapabilmek. Sadece birkaç defile, o kadar söz. Tamam mı?
Tamam. Ama kendine dikkat et.
Hiç merak etme. Nasıl? Hazır mıymışım sınava?
Vallahi öyle. Beni yine şaşırttın.
Motivasyonum tam ama. Sen.
Hiç ayrılmak istemiyorum senden.
Ben de. Keşke kanguru olsan da cebinde taşısan beni.
Keşke o cep şurada olsa da böyle eğilip eğilip öpsem arada. Ne oluyor?
Bu.
Ece! Ne iş diğer yönde senin ev?
Otobüs durağına gidiyorum.
Hayırdır nereye?
Sana ne?
Kızım ana yolda tamirat var. Tek şerit gecikirsin. Atla götüreyim ben seni aralardan falan. Ya hadi ama tertip. Düzelttik arayı. Niye uzatıyorsun da?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.